Bugün sen birlikte kuzenim Aras'la beraber Roblox'ta şu süper kahraman oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bayağı bir muhteşem. Özelliklerimi kullanmak için şuradaki şeye basalım ve insanları görmeyelim. Ne seçsem arkadaşlar? Şey seçebilirim ya. Thor. Aras sen gireceğim mi?
Gir.
Arkadaşlar oyuna girince ben geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Thor'u seçtim. Arkadaşlar Thor'un özelliklerine bakın. Oy, efsane. Bu yeri böyle şöyle kime vurmak isterse. Bakın şuraya gidiyor mesela. Bize gitsek bakalım o yine geldi. Şu ne işe yarıyor? Oy bak yere vuruyorum. O zaman arkadaşlar biz şöyle Thor'la uçalım. İlk kere zıplamamız lazım arkadaşlar ki Özgürlük Kulesi'ne gideceğiz. Aras sen gireceğim mi?
Yok.
<laughs> Birazcık konuş da arkadaşlarımız seni de duysun.
Giriyoruz arkadaşlar.
Bakalım Aras girebilecek mi? Arkadaşlar havaya bakın. Kara bulutlar.
Arkadaşlar bende internet biraz kötü gidiyor.
İnternet biraz kötü işte. Arkadaşlar ben bunu evde daha çekeceğim. Oo. Arkadaşlar Özgürlük Kulesi'ne gidelim bakalım. Kesin Iron Man gördük. Çünkü Iron Man burada çok geliyor. Thor vs Iron Man. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Aras sence kim kazanır?
Thor.
Thor. Bence de. Bu şey ya New York'ta. Şu New York'ta. Şu bakın arkadaşlar, şu New York'ta bulabilirsiniz bunu. Aras sen girdin mi? Hayır. Arkadaşlar ben Aras'a yapayım geleceğim.
Anne.
Evet arkadaşlar şu anda Aras girebilir. Her an, o yüzden şöyle.
Şu anda oyuna giriyorum.
Sonra arkadaşlar işte.
Özgürlük Kulesi'nde
Aa, oho arkadaşlar Aras. <laughs> Bak şu denizin altında. <laughs> Arkadaşlar bu arada denizin altına düşünce otomatik ölüyorsunuz. Ben arkadaşlar biraz kavgalara bulaşacağım. Arkadaşlar Thor pek hoşuma gitmedi ya. Güzel değil. Değil mi?
Hı.
O kadar da güzel değil.
İşte şu anda oyuna girdim.
Ya dur bakalım. Aras ismini göremiyorum ben.
Atları indir, atları indir yazıyor işte.
Özgürlük Kulesi'ne gel bakalım, seninle kimi savaşalım. Kim yenecek? Ama kaçmak olmasın.
Tamam, ben Flash'ım zaten.
Ben de Flash seçeyim. Flash. Dur şurada arkadaşlar. Evet, Özgürlük Kulesi'ne geleceğim.
Özgürlük Kulesi'nin yolunu ben unuttum ya.
Dur birkaç kere geçmiştim.
Aa, Aras Aras gördüm gördüm.
Neredesin?
Gördüm bak şurada.
Kim?
Şuradasın. Bak.
Ya oradan orada orada.
Heh, bak şu.
Ha seni gördüm. Dur.
Arkadaşlar. Biz arkadaşlar şimdi Aras'la nereye gidelim Aras?
Nereye gidelim?
Gel bak şimdi bak. Beni takip et.
Hızlı açtım.
Neden sen hızını açtın?
Hızlı. Tamam iyi ben kapattım hızlı. Sen de açma.
Dur o zaman. Sen beni takip et. Dur bak.
Hı.
Gel bak şimdi. Hızını kullan. Hızlı gücünü.
Tamam. Evet şu anda beni dondu.
Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et.
Çalı mı? Ha çalıdan çıktık. Lan Hulk.
Hayır. İnsanlar arkadaşlar bir yerde. Hah bak burada hiç kimse yok.
Tamam.
Şurada bak. Şuraya gel. Şimdi bak şurada savaşacağız.
Dur ben canım azaldı. Oldu oldu.
Ay, dur. Arkadan bir tane flash geçti. Eğer bir tane adam görüyorsun bana söyle.
Şu anda arkada okçu var.
Uy o zaman bir yerlere gitmemiz lazım Aras.
Arkamdan okçu. Kaptan Amerika'dır o.
Geldi ve ben onu uzaklaştım. Sen kaçtın mı?
Kaçtım bile.
Bak şurada insanın yere gidelim. Gel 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 gel. Beni takip et.
O zaman karakter seçmek özgür olsun.
Gel. Gel. Şuradayım.
Şurada mısın? Çok hızlı.
Şuralarda bak hiç adam olmuyor. Bak şura. Koş.
Oyun tutuldu.
Tamam arkadaşlar.
Ha önümdesin, buldum seni.
Ama dur şimdi daha vurma.
Tamam.
Vur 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 vur. Ama sen kaçıyorsun, kaçmak yok.
Ha. Ya sen de kaçıyorsun.
Ama zıplamak var.
Ha tamam bana.
Hey. Arkadaşlar bir tane savaş yaptıktan sonra ben harita gezeceğim. Hayır hayır Aras.
Oley!
Aras arkadan şey geldi.
Takip et, takip et, takip et. Arkadaşlar ben kazandım.
Neredesin? Oy. Bak şimdi bak ben Kaptan Amerika seçtim. Flash'ı. Flash neredeyse ben de. Neredesin?
Özgürlük Kulesi'nde ben karakteri seç.
Ama hızlı gücünü kullanma.
Ben karakteri değiştireceğim.
Ama güçlü Hulk ve de Thor olmasın bence. Ama istiyor musun? Böyle arkadaşlarımızın bilmediği süper kahramanları savaştıralım mı?
Tamam.
Gel bakalım hangisi daha güçlü. O aslında bizim oynamamıza bağlı ama neyse.
Bazıları da güçlerine göre.
Oy, bak bir sürü atabiliyorum. Ama aynı karakteri seçmek yok.
Tamam da ben niye ölmedim?
Dur bak ben sana şu anda sıkmaya çalışıyorum. Gel gel önüme. Neredesin? Bak şurada bak. Bak Aras neredesin? Bilmiyorum. Şuraya bas. Hı, işte.
Tamam yok oldu. Ya.
Hangini seçeyim?
Bir istediğini seç. Arkadaşlar Kaptan Amerika vs şey olsun mu? Kara Panter.
Tamam, ben Kara Panter.
Kara Panter.
Aa, oyun bozuldu.
Ay. Abi, Aras. Neden zamanında gelmiyorsun ya? Hadi Hulk vs Thor yapalım mı?
Oyun Hulk vs Thor. Tamam ben Thor.
Ben Hulk. Hulk.
Ha bende niye oyun tutuldu?
Ben hemen.
Flash dönmemesi lazım.
Ama Hulk'un burada araba atma gücü var. Ben onu çok seviyorum. En çok sevdiğim özelliği bu.
Arkadaşlar bende oyun tutuldu.
Sen şu anda oynayamayacak mı?
Vallahi oyun kastı.
Oy çok yükseğe zıplıyorum. Hulk arkadaş çok iyiymiş ya. Çok bakın ne kadar çok yükseğe zıplıyor. Oha! Aras'ın öldüğü yer.
Abi oyun attı. Çok mantıksız.
Oo dur, dur. Thor.
Da oyun attı arkadaşlar.
Oo.
Maalesef ki.
Aa. Nerede?
Canım Free Fire yükledi, Free Fire çekek. İkimiz.
Ne olur? Belki çekeriz ya.
Oo.
Arkadaşlar siz şu an sevdiğiniz mi bizim bu oyunumuzu? Yani Aras hiç oynayamadı aslında.
İşte kusura bakmayın.
Oy, Spider-Man'e fena çıktık ha.
Spider-Man.
Spider-Man. Na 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 Spider-Man. Spider-Man. Spider-Man.
Arkadaşlar belki oynarım.
Biliyorlar. Seni benden alıyorlar. Her gecenin sabahından.
Arkadaşlar like atın.
Sensizlikten ölüyorum ha. Oy koş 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 koş. Gerçek Hulk geldi. Hulk geldi.
Hulk Hulk.
Arkadaşlar bu arada bu bölüm 1, bölüm 2 de yakında gelir. Oy, ikisini de birden bir alabilir miyim? Olurum be, olurum be. Olurum be. Oy, arkadaşlar bakın Hulk vs Hulk ben kazandım. Tamam gireyim ben sana yazarım.